Siz başlayın, Ekmen'i Ağababa belki durur o zaman.
Ben başlayayım, Veli Bey susar diyorsunuz Veli abi. <laughs> Ben siz bekliyorum. Ee, başkanım çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında bu konu siyaseti de devleti de yıpratan bir konu. Her gün yasamada ya da başka bir yerde de tartışılması doğru değil. Şimdi teklif sahibimiz e, konuyu savunurken belediyelerle ilgili bir uygulamaya dikkat çekti. İtiraz eden arkadaşlarımız da özel kanunlarla kurulan bir takım kuruluşların temettü ve benzeri nedenlerle yaptığı ödemeleri hatırlattı. Yani benim önerim şudur, komisyonunuzun üyesi değilim, söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ama teklif sahibimiz de komisyon üyelerimiz de bu meseleyi dört başı mamur bir şekilde ele alacak bir yaklaşımla yeniden gözden geçirebilmeliler ve iki hususa daha dikkat edebilmeliler. Bir, belediyelerde gerek yönetim kurulu üyesi, üyesinin fazlalığı gerekse de ödemeler nedeniyle bir suistimal varsa bunun da bir çerçeveye bağlanması gerekebilir. Çünkü işte onlar bu düzenleme kapsamında değil anladığım kadarıyla. İkinci olarak özel kanunla kurulan ama kamunun denetiminde olan, varlık fonunda olan şirketler, kuruluşlar, bankalar açısından da tartışmaya açık bir takım konular varsa onlar da bu kapsama alınmalılar. Dolayısıyla bu husus e, etrafını, mani, ayarını cami bir şekilde yeniden ele alınırsa bu tartışmalar bir daha yapılmayacak bir şekilde sonlandırılmış olur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Suistimale açık bir konu.
Sayın